Trabzonspor devreyi zirvede tamamladı. Bu çok önemliydi Trabzonspor adına. Ee, tabii bu sene şampiyonluk yarışı içerisinde en yakın takipçilerine de çok ciddi anlamda bir e, puan farkı e, ortaya koyan bir Trabzonspor var. Tabii e, önemli eksikleri var. Devre arasında e, bu eksikleri gidermek adına Trabzonspor yönetimi de transfer çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. E, Gervinho sezonu kapattı, Edgar sezonu kapattı. Nwakaeme'nin sakatlığı var, Hugo keza yine öyle. E, bu sezon e, ekonomik anlamdaki bütün imkansızlıklara rağmen, döviz e, kurunun bu kadar e, yükseklere çıkmasına rağmen yine Trabzonspor e, şampiyon olabilmek adına bu eksiklerini mutlaka e, giderecek. Bu yönde ciddi anlamda çalışmaları var Trabzonspor yönetiminin. E, tabii artık puan farkı bu kadar artınca camiada, taraftarda da inanılmaz şekilde bir e, şampiyonluk beklentisi var e, şu anda. Trabzonspor e, iki bin on on bir e, sezonu şampiyonluğu o bambaşka bir olay zaten ama e, uzun yıllardır şampiyon olamayan bir Trabzonspor var. E, bu sezon e, tabiri caizse hep o e, slogan kullanılıyor. O sene bu sene mi? Evet, o sene Trabzonspor için bu sene olabilir. Umarım e, sezon sonunda da yine e, Trabzonspor o özlenen şampiyonluğa kavuşur.